Ah. Evet. Ay vallahi çok güzel oldu. Hmm. Ay oradan da çok güzel, buradan da. Helal olsun kız sana. Üç boyutlu masa hazırladın ha.
Yani ne diyeceğimi şaşırdım. Vallahi eline sağlık. Ne yaptın sen böyle ya?
Dokunma, bozuyorsun.
Ya tamam. Aa, ne kızıyorsun ya? Kim için bunlar?
Bir git. Dağıtma beni. Bak iş yapıyorum burada. Git.
Tamam. Bölmeyeceğim. Sadece bir şuraya oturabilir misin? Ne olur. Vallahi bir şey yok. Otur. Hadi otur. Yani şu güzel masada seni ve Demir'i hayal ettim de. Yani yalanlardan doğan beş boyutlu bir aşk masalının olur ya öyle kitaplar. İlk sayfası gibisiniz. Yok. Yok hiç değil. Yani sizden olsa olsa fantastik korku serisi olur. Boş ver sen onu. Ee, ne yaptın yemek? Vallahi kurt gibi acıktım.
Hemen söyleyeyim.
Aa. Hı hı.
Size Osmanlı mutfağından
Ne diyorsun?
çok iyi pişmiş
En sevdiğim.
iki parça tokat <laughs> ve meze olarak da okkalı üç boyutlu laflar hazırladım. Ateş, bir git kardeşim, bir git.
Tamam ya ortak, ne kızıyorsun? İki gülelim dedim yani, ne var şimdi? Neyse sen boş ver onu da. Bu güzelliğin sebebi ne? Sen onu söyle bana. Hı.
Sunum alternatifleri hazırlıyorum. Şimdi ben dünya markası, yani biz dünya markası olacağız ya.
Hı hı hı.
Hı. Sunumda da imzam olsun istedim. O yüzden çeşit çeşit deniyorum şimdi. Hangisi daha güzel olur acaba diye.
Yalnız çok şanslısın ki ben buradayım. Bir kere böyle olmaz. Bu ne? Böyle bir şey yok. Bir kere zaten ihtiyacımız olan şey bunlar. Tamam. Bunu aldık. Hı. Bir de elindeki malzemeleri kullan. Bak burada ne güzel yapraklar falan, yeşillikler var. Hı. Yemekte önce sunum. Göze hitap edecek. Bu çok önemli. Bir de böyle yaptık mı? Hı, ha. Bekle. Hı.
Hmm. Ufak bir ateş dokunuşu. Şimdi oldu.
Nereye gidiyorsun?
Gel gel gel. Bak Kıl Kenan'la ilgili bir sürü haber buldum. Dünya Mutfakları kitabına tarif topluyormuş.
Yasemin'in tarifini ondan mı aldı acaba?
Yani bu kadar hevesli olduğuna göre demek ki kitaba koyacak. Şöyle bir artısı var. Kitaba koyduğu tariflerin altında aşçıların ismi yazıyor. Yani Yasemin'in mantısı adıyla anılacak.
Aa, iyi bari bak kız harbiden üzülmüş ha. Amortiden teselli olur şimdi. Gel söyleyelim hadi.
Yasemin. Hadi artık tamam, yemekler soğudu ya. Hadi tamam, güldük eğlendik yeter. Ne yaptın? Ha bu büyülü kek. Ondan görünmüyor. He. Yasemin. Var mı bunları görünür kılacak bir büyülü söz? Mesela açım aç gibi.
Çok komik. Süheyla mutfaktan bir türlü çıkmıyor ki iki lokma bir şeyler hazırlayayım yiyelim. Sanki kadın anasının karnından değil de sebzelikten çıkmış ya.
Ortak.
Hı.
Yılmazlarla arayı daha yeni düzelttik. Süheyla ile didişip bizi sıkıntıya sokma sakın, gözünü seveyim. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Mutfak konusunda gerçekten çok iyisin. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Fakat mutfakta gösterdiğin bu başarıyı, düzeni, tertibi acaba yatak odasında da mı göstersen? Hı? Yakında ben devralacağım ya. Takdir edersin ki bir enkaz devralmak istemiyorum.
Aa, yalancılar. Yani siz evli değilsiniz, bal gibi de sevgilisiniz. Yoksa bir insan yakın arkadaşıyla neden böyle mükemmel bir sofrada yemek yer ki?
Ne dersin? Buradan yatak odasına mı geçsek acaba?
Ateş Avcı, şunu bil ki ben mutfakta ne kadar becerikliysem yatak odasında da o kadar becerikliyim. Sen kendine bak.
Biz çok yanlış bir zamanla geldik herhalde.
Çok, çok.
Aa ne oluyor Demir?
Ayşen.
Aa ne oluyor ya? Ben burada tatlı tatlı sunum hazırlıyordum. Ne bu tavırlar?
Ayıp oldu.
Niye ayıp olsun?
Yasemin çok ayıp oldu.
Niye olsun ki yani? Oldu mu gerçekten?
Ya gerçek aşksan?